Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, Cantaş Yayınları arasında yayınlanan Arapça Türkçe Masallar adlı eserin yeni bir masalı ile birlikteyiz. Başlığımız Sıyâh'ud-dîk, yani horozun sayhası, sesi başlığını taşıyor inşallah. Bu yapacağımız ikinci tercüme çalışmamız olacak. Cantaş Yayınları'ndan çıkan bu kitap özelinde kısa metinlerden biraz daha uzun metinlere doğru bir yol takip edeceğimizi söylemiştik. Yine kısa bir metinle, bir öyküyle beraberiz. Vakit kaybetmeden metnimize başlayalım inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İsteykaza Mahmudun. Şöyle biraz büyütelim. İsteykaza Mahmudun. Bir fiil, fail, mef'ul cümlemiz. İsteykaza uyandı. Kim uyandı? Mahmudun, Mahmud uyandı. Ne zaman? Fis sabahil bakiri. Sabahın erken vakitlerinde uyandı. Ve huve munze'icun cidden, gerçekten öfkeli olduğu halde, rahatsız olmuş olduğu halde uyandı. Neden dolayı bu rahatsızlığı söz konusu oldu? Min siyahiddikil mevcudi fi beyti ciranihi. Evet. Horozun sesinden gerçekten rahatsız olduğu halde sabahın erken vaktinde Mahmud uyandı. Peki bu horozun sıfatı şurada gelmiş. El mevcudi bulunan, fi beyti ciranihi. Komşusunun evinde bulunan horozun sesinden dolayı gerçekten rahatsız olmuş olduğu bir halde, rahatsız olmuş bir halde sabahın erken vaktinde Mahmud uyandı. Ve karrara, ve şöyle bir karara vardı. En yezhebe ila carihi. Komşusuna gitmeye, şuraya mastar manasını enden dolayı gitmeye karar verdi. Ve yatlube, bunu da yine ene atfediyoruz. Talep etmeyi, minhu en yezbehaddike. Horozu kesmesini ondan istemeye karar verdi. Ne için? Key la yasiha ve la yuz'icehu merraten uhra. Yani horoz bir daha bağırmasın ve bir başka seferinde de onu tekrar rahatsız etmesin diye horozu kesmesini ondan istemeye ve komşusuna gitmeye karar verdi. Mahmud, bir diyalog söz konusu buradan sonra. Mahmud şöyle diyor: Sabahul hayr ya cari.
Ey komşum, şurada bir nispet yasıyla ya cari, ey komşum, hayırlı sabahlar. El car sabahun nur. O da hayırlı sabahlar, günaydın şeklinde karşılık veriyor. Mahmud, uridu en atlube minke taleben. Uridu ben istiyorum. Neyi? En atlube, bir talepte bulunmayı. Minke senden, taleben. Yani bir istek, ricam var senden. Ve arcu en la tehzuleni. Evet. Ve beni bu konuda kınamamanı, beni kırmayacağını ümit ediyorum ve senden bir istekte, talepte bulunmak istiyorum. El car tefaddal ya ahi. Ey kardeşim buyur, buyur kardeşim. Mahmud, ercuke en tezbehaddike. Ercuke senden istiyorum. Neyi? En tezbehaddike. Horozu kesmeni, boğazlamanı istiyorum. Ellezi yine dik kelimesinin, horoz kelimesinin sıfatı gelecek. Fi hadikati beytikum. Evinin bahçesinde bulunan horozu kesmeni istiyorum. Liennehu çünkü o, şuradaki humuz horoza, dik kelimesine raci zamirimiz, yasihu bağırıyor ve yüz'icuni ve beni rahatsız ediyor. Yevmiyen her gün, günlük bağırıyor ve beni rahatsız ediyor. Fis sabahil bakiri. Sabahın erken vaktinde her gün, günlük beni rahatsız ediyor. El car komşu, velakin ancak dedi, İzâ ene zebahtu dike keyfe seestaykizu sabahan. İzâ ene zebahtu dike, horozu kestiğim zaman keyfe seestaykizu sabahan, sabahleyin ben nasıl uyanacağım diyor. Yani tamam keseyim ama kesersem ben sabahları nasıl uyanacağım diye komşusu cevap veriyor. Laqad gadibe Mahmudun min kelami carihi. Mahmud, özneden failden başlayalım. Komşusunun bu sözünden rahatsızlık duydu veya bir öfkeye kapıldı. Velakinnehu fakat o yani Mahmud garrara en yesküte susmaya karar verdi. Fe'tezera min carihi komşusundan özür diledi. Ve âde ila beytihi ve evine döndü. Ve huve yufekkiru fit tahallusi mineddiki ve o horozdan, mineddiki horozdan kurtulmanın yollarını, horozdan kurtulma konusunda düşünmeye başladı. Ve karrara ve yine bir karar aldı. En yezbehahu onu kesmeyi, horozu, ve ye'kulehu bidune ilmi carihi komşusunun bilgisi olmaksızın onu yemeyi, onu kesmeyi ve komşusunun bilgisi olmaksızın onu yemeye karar verdi.
Ve fil leyli, ve bir gece serakat dike, horozu çaldı ve zebehahu, ve onu kesti ve amile minhu vecbeten lezizeten, ve lezzetli bir yemek hazırladı. Horozdan lezzetli bir yemek hazırladı. Ve fis sabahi, o sabah lem yesma siyahad diki, horozun sesini duymadı. Ve steykaze müteahhiran, yani horozun sahibinden bahsediyor. Geç uyandı. Ve indema harace minel beyti, pardon burada kimden bahsediyoruz? Yine Mahmud'dan bahsediyoruz. O sabah horozun sesini duymadı. Geç vakitte, erkenden horoz ötmeyince geç vakitte uyandı. Ve indema harace minel beyti, evinden çıktığında şahede carahu fi hadikatihi, komşusunu bahçesinde gördü ve huve hazinun, o hüzünlüydü. Hüzünlü olduğu halde komşusunu bahçesinde dolaşırken gördü. Mahmud, limaza ente calisun livahdike hazinen. Şöyle söyledi Mahmud, sen niçin hüzünlü bir şekilde tek başına böyle oturuyorsun? El car, komşu dedi ki ene hazinun, ben üzgünüm. Lienne dike, çünkü horoz harabe minel beyti, evden efendim kaçtı, uzaklaştı. Ve ene muştakun lehu, ve ben onu özlüyorum, ona iştiyak duyuyorum. Ve ila siyahihi fis sabahi, ve onun sabahleyin sesine özlem duyuyorum, onu özlüyorum. Fedahike Mahmudun fi kalbihi, Mahmud içinden veya kalbinden güldü ve kâle dedi ki ve kâle Mahmudun, Mahmud şunu söyledi. Ene eydan muştakun ila dikike, evet ben de senin horozuna iştiyak duyuyorum, onu özlüyorum. Ve kâle fi nefsihi, ve içinden de dedi ki ve muştakun ila ta'mihil lezizi, lezzetli, onun lezzetli tadını da özlüyorum dedi Mahmud. Evet, bu kadarıyla yetinmiş olan hikayemiz burada sona erdi. Bir başka hikayede buluşmak üzere hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.